Aşkın yıkıcı bir şey olmadığını, incinmeden de sevilebileceğini ben Mehmet'ten öğrendim.
Sen şifayı kapmışsın be oğlum.
Evet, dün gece güvertede uyuyakalmışım. Biraz üşüttüm herhalde.
Ee, İstanbul havası çarpar insanı. Alışırsın.
Belki de alışamayacağım. Doğrusu bazen gitmek aklımdan geçmiyor değil.
Nereye gidiyorsun ya? Daha yeni geldin. Hazır iki laf edecek komşuyu bulmuşum. Hiçbir yere bırakmam seni ha. Ee, ne yaptın? Dolaşabildin mi etrafı biraz?
Gezdim gezdim. Çok iyi bir rehberim vardı. Bayağı dolaştırdı beni.
Bu rehber. Uykularını kaçırmış olmasın sakın.
Yok yok. Uykularımı kaçıran şey başka. Unuttuğumu sandığım bazı şeyleri hatırladım da.
Ömer, başın dönecek oğlum.
Dönmez.
Ay benim başım döndü valla.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Erkencisin, okula mı gidiyorsun? Ne oldu Müge Hanım? Yine küslükte haberim mi yok?
Dün koskoca restoranda sayenizde rezil oldum.
Niye, ne oldu?
Hesabı ödeyecektim ama kartımın limiti yetmedi.
on bin lira limiti olan bir kartı on beş günde nasıl dolduruyorsun anlamıyorum.
Ben de neden hala kartımın limiti olduğunu anlamıyorum. Üf. Neyse ki yanımda Aziz vardı da hesabı ödedi. Yoksa bulaşıkları yıkardım artık.
Aziz mi? Hangi Aziz?
Mehmet abimin arkadaşı olan Aziz. Dün onunla buluştum ya ben.
Siz ne zaman tanıştınız ki?
Buraya geldiği gün.
Geçen gün de barda karşılaşmışlar. Şu Müge'nin eve erken geldiği tarihi gecede.
Tarihi gece mi?
Hı hı.
Ya gören de sanki eve hiç erken gelmiyorum zannedecek.
E ne yaptınız Aziz'le?
Hiç. Öyle biraz etrafı gezdirdim, dolaştık o kadar.
Mehmet, Aziz'i hafta sonu kahvaltıya çağırsak diyorum.
Hı.
O gün konuştuk ama havada kaldı.
Tamam. Ararım bugün. Ama bir değişiklik olsun. Bu sefer çiftlikte yapalım mı kahvaltıyı?
Hı.
Yaşasın, çiftliğe mi gideceğiz? Ata da biner miyiz?
Bineriz tabii oğlum. Ne dersin Zeynep? Biraz hava değişikliği iyi olur sanki.
Olur olur, çok iyi olur. Ama belki adamın bir işi vardır.
Ay onun hiçbir işi yok. Kimseyi tanımıyor ki İstanbul'da. Kesin gelir.
Ömer, hadi anneciğim çıkalım. Geç kalacağız.
Hı. Ben de seninle geleyim. Müge, bugün muhasebeye uğra. Ben talimat veririm, parasız kalma.
Tamam uğrarım.
Hadi anneciğim gel.
Ha Mehmet, kahvaltıyı babana da haber ver. Ayıp olmasın adama.
Tamam, merak etme.
Ne?
Ha, Safiye Hanım.
Hı.
Musa Bey kışlık kazakları hep burada unutmuş. Ben bir güzel paketleyeyim de Hakan götürsün.
Mercan, elindeymişken sen kendini de paketle, seni de götürüversin.
Niye? Yardımcıya mı ihtiyacı varmış?
Bırak bakayım şunları, götürecekmiş. Delinin zoruna bak. Bir bildiği var ki bırakmış canım. Burası onun evi değil mi? Dur ama dur. Şu üstteki var ya, bunu ayır. Çiftliğe giderken pazar günü götürürüz. O şimdi delikanlılar gibi kendini bilmez, incecik gelir. Üşütür sonra. Hadi.
Alo Aziz.
Merhaba Mehmet, nasılsın?
İyidir, sen nasılsın?
Bir değişiklik yok. Teknede birkaç tamirat işi vardı, onları hallediyorum.
Müge'yle altın üstüne getirmişsiniz İstanbul'un.
Sağ olsun, karın tokluğuna rehberliğimi yaptı. Bir de güzel hikayeler anlattı. İstanbul'a hayran olmamak elde değil.
Dikkat et. İnsan ya nefret eder İstanbul'dan ya da ona aşık olur.
Şimdilik doğru yoldayım o zaman. Sen neler yapıyorsun?
Ne olsun? Hep aynı. Nasıl imreniyorum sana vallahi anlatamam. Hatta ciddi ciddi bir tekne almayı falan düşünüyorum.
Neden kaçıp gelmiyorsun arada? İyi olur, kafanı dağıtırsın.
Hı hı. Geleceğim gelmesine de sadece fırsat olmadı. Bu arada pazar günü işin yoksa seni at çiftliğine çağırmak istiyorum. Karaman ailesinin geleneksel pazar kahvaltısına davetlisin.
Çok isterdim ama ailece olacaksınız. Rahatsız etmek istemem.
Tam tersine evdekiler seni aramızda görmekten çok mutlu olur. Özellikle annem.
Valide Hanım'ı kırmayalım o zaman.
Tamamdır, araşırız tekrar.
Anlaştık. Pazar günü çiftlikte görüşürüz.
Görüşürüz.
Serpil, bu örtünün ütüsü yok.
Var Safiye Hanım, kendim ütüledim.
Ama tutmamış. Her yeri karış karış. Düzelt.
Heh.
Acukanın sarımsağını çok koymadın değil mi?
Merak etme Safiye Hanım, söylediğin gibi bir diş sarımsak koydum.
İyi, iyi. Aziz Bey ilk defa geliyor, ayıp olmasın.
Sen merak etme.
Serpil şurayı düzelt.
Baba, Zeytin ayakta mı uyuyor hep?
Evet oğlum.
Uyurken yere düşmüyor mu peki?
Hayır düşmüyor.
Ben ayakta uyusam uykum gelir düşerim.
<laughs>
Üstünü de örtmüyordur o zaman.
Bilmem. Soralım bakalım. Üstünü örtüyor musun Zeytin?
Annesi örtüyormuş baba.
<laughs>
Aziz abi bak nasıl gidiyorum.
Bravo Ömer. Baba oğul ne güzel anlaşıyorlar.
Niye geldin buraya? Seninle anlaşmıştık.
Kocam davet etti. Geri mi çevireyim?
Anne sen de binsene ata.
Şimdi olmaz anneciğim. Selim.
Aziz. Aziz diyecektin herhalde.
MÜGE'den uzak dur.
Aziz! Şekerler hazır.
Ben uzak duruyorum ama o durmuyor.
Ne kaynatıyorsunuz bakayım siz?
Hiç.
Zeynep senin hakkında uyardı beni.
Aa, ne dedin Zeynep?
Aa,
Ata binerken sana yaklaşmamak gerektiğini söyledi. Çok tehlikeli biniyormuşsun.
Hmm. Zeynep uyarıları yapmış. Bir gün birlikte binersek sorumluluk kabul etmem.
Aziz birkaç tur at bence. Çok keyif alırsın.
Mehmet abi ya hiç ısrar etme. Hiç ata binmemiş ki hayatında. Düşüp bir yerlerini kırar sonra.
Nasıl ya? Gerçekten hiç ata binmedin mi?
İtiraf edeyim, bir kere bindim.
Sakın sünnetinde bindiğini söyleme.
Evet, sünnetimde bindim.
<laughs> Ay inanmıyorum.
<laughs>
Hı.
Gerçekten mi ya? <laughs>
Ömer, hadi gel anneciğim.
Hayır anne, ben çok rahatım burada.
Biz oğlumla gidelim üstümüzü değiştirelim. Hadi bakalım Ömer.
Ben yürüyemem, sen yürü baba.
Gel bakalım.
Ben de geleyim sizinle.
Evet.
Hadi gel ben de atımla tanıştırayım seni.
Olur.
Hadi bakalım, babanı çok yordun oğlum. Biraz dinlenin, yine binersiniz.
Tekrar binecek miyim baba?
Tabii oğlum.